Herkese tekrardan merhaba. Geçen ders doğrusal denklem sistemlerini anlatmıştık ve orada yok etme metodu ile ilgili sorular çözmüştüm. Şimdi diğer bir metot, yani yerine koyma metodundan bahsedeceğim şimdi. Daha doğrusu soru çözeceğiz. İlk sorumuzdan hemen başlıyoruz. X eşittir üç y, alt tarafta da x artı beş y eşittir on altı denklem sisteminin çözüm kümesini soruyor. Gördüğünüz gibi bu denklem sisteminde x gördüğün yere ne yazmanı istiyor? üç y yazmanı istiyor. Hemen alttaki denklemde x artı beş y eşittir on altı denkleminde x gördüğüm yere üç y yazacakmışım. Bakın hemen x gördüğüm, x gördüğüm yere ne yazıyorum? üç y artı beş y eşittir on altı. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? İki bilinmeyenli denklemi tek bilinmeyene indirerek daha hızlı çözmüş oluyoruz. Geldik buraya. üç ve beş topladığımızda sekiz y eşittir on altı. Her tarafı y'nin önündeki sekize bölüyoruz. Ve y'miz iki çıktı. Şimdi bizden çözüm kümesini istediği için x'i bulmamız gerekiyor. Bulduğumuz bu y değerini ister bu denklemde ister üstteki denklemde yerine yazacağız. Tabii ki üstte yazmak daha pratiktir. Hemen getirip x eşittir üç y imiş. üç çarpı ikiden x ne çıktı? altı. Çözüm kümemiz o halde ne oldu? altıya iki. Yine önce x, daha sonra y değerimizi yazdık. Bu soruyu yok etme yerine, yerine koyma metodu yerine yok etmeyle çözebilir miydik? Tabii ki bu üç y'yi diğer tarafa eksi diye atarız. Burada kalan sıfır olur. İstersek biz bunu yok etmeyle de çözebilirdik. Fakat şu anda yerine koyma metodunu kullanmak daha pratik. Gelelim bir diğer soruya. Y eşittir x bölü iki, üç x artı dört y eşittir on beş denklem sisteminin çözüm kümesini soruyor. Bu sefer y değerini rasyonel kesirli vermiş. Hiçbir şey fark etmez. Yine bu bize ne diyor? Y gördüğün yere aşağıdaki denklemde x bölü iki yazacaksın diyor. Hemen geldik yazıyoruz. Önce isterseniz soruyu şöyle bir daha yazalım. üç x artı dört çarpı y gördüğüm yere ne yazıyorum? X bölü iki eşittir on beş. Şimdi bakın burada bir çarpma var. Çarpmada sadeleştirme olabiliyorsa sadeleştiriyoruz. Yani iki ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm iki. Sadeleşmeseydi payla payı aşağıda da paydayı aynen yazacaktık. Payla payı çarpıp paydayı aynen yazıyorduk. Şimdi geldik üç x artı iki kere x iki x, paydamız zaten bir, yazmamıza gerek yok. üç iki daha ne yaptı? beş x eşittir on beş. Her tarafı x'in önündeki beşe böldük.
Ve x ne çıktı buradan? üç. Şimdi bulduğumuz bu değeri getirip yine şu üstteki denklemde yazmak daha pratiktir. Geliyoruz y yerine x bölü iki diyordu. X gördüğüm yere ne yazacakmışım? üç yazıyorum. Y değerimiz ne çıktı? üç bölü iki. Dolayısıyla çözüm kümemiz önce x değerini yazıyoruz. Sonra y değerini yazıyoruz. üçe üç bölü ikiymiş. Evet, gelelim kesirli. Öğrencilerin çok sevmediği ama aslında hiç de korkulacak bir soru değil. Çok da basit. Hemen okuyorum soruyu. iki x artı y bölü üç eşittir iki. X artı dört y bölü sekiz eşittir bir denklem sisteminde x nedir diye soruyor. Şimdi size bu çok karışık geliyorsa hemen bir çapraz çarpımı yapıp şunu bir düzenleyebiliriz. Yani iki x artı y çapraz yaptığımda üç kere iki ne yaptı? altı. Alttaki denklemde çapraz yaptığımda x artı dört y eşittir sekiz kere bir sekiz. Bakın denklemimiz artık normal öğrendiğimiz bir sisteme geldi gördüğünüz gibi. Ben bunu istersem yok etme metoduyla çözebilirim. X istediği için y'yi yok ederim. Y'yi yok etmek için de ne yapacağım? Yukarıdaki denklemi eksi dört ile çarpabilirim. Ama şu anda yerine koyma metodunu anlattığım için ben bunu yerine koyma metoduyla çözmek istiyorum. Yani ne yapacağım şimdi? Şu yukarıdaki y denklemini, denkleminde y'yi yalnız bırakacağım. Çünkü bunun katsayısı bir. Y eşittir diyorum. altıyı aynen burada eşittirin yanında yazıyorum. Şu artı iki x diğer tarafa nereye geçti? Eksi iki x diye geçti. Artık benim y değerim altı eksi iki x oldu. Bu bulduğum değeri getirip aşağıdaki denklemde yerine yazacağım. Nerede yazacağım? Y gördüğüm yere yazacağım. Şimdi tekrar bu denklemi bir daha yazayım sizin için. X artı dört çarpı. Şimdi bakın ne gördük? Y gördük. Y yerine ne yazacakmışız? altı eksi iki x. Ama bunu mutlaka parantezde yazacağız. Evet. Şimdi parantezde yazmazsak yanlış olur. X artı. Şimdi ne yapıyoruz? Tek tek parantezin içerisinde dağıtıyoruz. Önce işaretleri çarpıyoruz. Artı dört ile artı altıyı çarptım. Artı altı kere dört yirmi dört. Artı ile eksinin çarpımı eksi dört kere iki sekiz x eşittir sekiz. Bakın şurada bilinmeyenler. Eksi sekiz x artı bir x, yani şunun dikkat sayı bir. Ne kaldı? Büyük olan sayı sekiz. Önündeki işaret eksi yedi x kaldı. Eşittir diyorum, şu artı yirmi dördü de diğer sayının yanına atıyorum. sekiz eksi yirmi dört diye. Eksi yedi x eşittir. Büyük olan sayım yirmi dört, önündeki işaret eksi. yirmi dörtten sekizi çıkardım. on altı. Her tarafı x'in önündeki eksi yediye böldük.
Gittiler. X eşittir. X'in eksiye bölümü artı on altı bölü yedi diye kesirli bir sayı çıktı. Geldik bir diğer soruya. Ne diyor şimdi bu bize? iki x eşittir üç y'ye eşitmiş. dört x eksi y de yirmiye eşitmiş. Şimdi ben bunu yine ister yok etme ister yerine koyma metoduyla çözebilirim. Ne yaparım? Yine isterseniz bu üç y'yi diğer tarafa eksi üç y eşittir sıfır diyerek yok etme metoduyla çözebilirsiniz. Yine ben yerine koyma metoduyla çözmek istiyorum. Şu alttaki denklemi alıyorum bu sefer. dört x eksi y eşittir yirmi yazıyor. Burası eksi y olduğu için bunu diğer tarafa artı diye atacağım. Şu artı yirmiyi de bu tarafa eksi diye atacağım. Yani dört x burada kaldı. Artı yirmiyi diğer tarafa geçirdim. Eksi yirmi oldu. Eksi y'yi bu tarafa attım. Y oldu. Artık bu bana ne diyor? Y gördüğün yere dört x eksi yirmi yazacaksın diyor. Nerede? Üstteki denklemde yazabilirsiniz. Hatta bu denklemi de düzenlerseniz şu yukarıdakini iki x üç y'ydi. Artı üç y'yi bu tarafa atalım. Eksi üç y eşittir sıfır olsun. Getirip yerine yazalım şimdi. iki x eksi üç çarpı y gördüğüm yere ne yazıyorum? dört x eksi yirmi yazdım. Eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi yine parantez içerisinde yazdım. Tek tek dağıtacağım. Dağıtıyorum. iki x eksi üç kere dört on iki x. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç kere yirmi altmış eşittir sıfır. Burası ne oldu? Büyük olan sayı on iki. Önündeki işaret eksi. on ikiden iki çıktı. on x artı altmışı diğer tarafa atalım. Eksi altmış. Her tarafı x'in önündeki eksi ona böldük. Yine gitti. Eksinin eksiye bölümü artı. Şu sıfırları gönderdik. altının bire bölümü altı yaptı. X'i bulduk. Benden çözüm kümesini istediği için ister burada ister burada artık hangisini istiyorsanız x gördüğünüz yere altı yazacaksınız. Ben şunu da yazmak istiyorum. Yazalım. <clears throat> iki x eksi üç y denkleminde yazmak istiyoruz. Farz edelim ki iki çarpı x gördüğüm yere altı yazdım eşittir üç y. iki kere altı on iki eşittir üç y. Her tarafı y'nin önündeki üçe böldüm ve y sayımı ne buldum? dört. Şimdi çözüm kümesini yazıyoruz. altıya dört. Evet. Gelelim bir başka soruya. <clears throat> Bu soruda bize ne diyor? iki x eksi y eşittir eksi üç ve y eşittir x artı dört doğrularının kesişim noktalarını bulunuz diyor. Bu sefer bize biraz daha böyle analitik geometriyle ilgili bir soru sormuş. Yani bu bize aslında şunu söylüyor. Diyor ki iki tane doğrunuz var. Bu iki tane doğrunun kesiştikleri nokta burasıymış. Bu noktanın kesişim noktalarını, yani sizden istediği şey yine x ve y'yi bulmanızı istiyor. Bunları isterseniz şöyle alt alta yazayım, daha net görürsünüz.
Evet, geometride de çok kullanacağınız yöntemlerden bir tanesi yok etme ve yerine koyma metotları. Bakın burada ne diyor? Y gördüğün yere ne yazacakmışsın? X artı dört yazacakmışsın. Hangi denklemde yine? iki x eksi y eşittir eksi üç denkleminde. Hemen yazıyorum. iki x eksi, hemen parantez açtım. Çünkü bu aradaki eksi işareti dağıtacağım şimdi buraya. X artı dört parantezde yazdık. Eşittir eksi üç. Geldik. Eksiyi tek tek dağıtacağız. iki x aynen yazıldı. Eksi ile artının çarpımı eksi x. Eksi ile artının çarpımı eksi dört eşittir eksi üç. iki x'ten bir x çıkarsa x, eksi dördü de diğer tarafa atarsam artı dört, x buradan ne geldi? bir. Şimdi bana kesişim noktasını yani y değerini de bulmamı istiyor. O halde x gördüğüm yere bir yazacağım. Hemen yazıyorum. Y eşittir x artı dört denkleminde yazmak istedim. Diğerinde de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Y eşittir bir artı dört. Y ne çıktı buradan? beş. Dolayısıyla bizim kesişim noktalarımız neymiş? bire beş diye yazabilirsiniz. Gelelim başka bir soruya. Burada da sanki iki tane X, Y'nin dışında A ve B gibi bilinmeyenler varmış gibi duran başka bir soru. Yani ne diyor bu bana? A x artı B eşittir altı, A x eksi B eşittir üç denklem sisteminin çözüm kümesi üçe bir ise A artı B nedir diyor. Yani size aslında çaktırmadan X ve Y'nin ne olduğunu vermiş. Bize X yerine üç vermiş, Y yerine kaç vermiş? bir vermiş. Bana ne diyor bu? X gördüğün yere üç, Y gördüğün yere bir yazmalısın diyor. Şimdi başladık, yazıyoruz. Nerede yazıyoruz? Yukarıdaki denklemimizde. X gördüğüm yere üç yazarsam üç A artı Y gördüğüm yere bir yazarsam bir B, yani kısaca B yazabiliriz, eşittir altı. Alttaki denklemde de aynısını yapacağız. X gördüğümüz yere üç yazıyoruz. üç A eksi Y gördüğüm yere bir yazdığımda burası ne olacak? Eksi B eşittir üç yaptı. Evet, taraf tarafa topluyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ben bunu yok etme metoduyla çözersem çok daha hızlı çözmüş olurum. Hemen o metotla çözüyorum. Artı B eksi B, bakın birbirini ne yaptı? Götürdü. üç, üç daha ne yaptı? altı A eşittir. altı, üç daha dokuz. Her tarafı altıya bölüyorum. dokuz bölü altı. Bunlar sadeleşti. A eşittir. dokuz ile altı sadeleşen sayılar. üçe böldüm üç, üçe böldüm iki. A sayısı ne çıktı buradan? üç bölü iki. Bulduğum bu değeri getirip herhangi bir denklemde yerine yazacağım.
Üstteki denklemde yazabiliriz isterseniz. Yani üç a artı b eşittir altıymış. A gördüğüm yere üç bölü iki yazıyorum. üç çarpı üç bölü iki artı b eşittir altı. Şimdi çarpma yapıyorum. Buradan çok öğrenciler çapraz yapıyorlar. Hayır, bakın burada ne yapacağız? Payla payı, şunun paydası aslında bir var burada. Paydayla da paydayı çarpacağız. üç kere üç dokuz bölü paydası iki kere bir iki yaptı aslında. Yani şurada aslında gizli neyimiz var? Birimiz var. Artı b eşittir altı. Bu dokuz bölü ikiyi diğer tarafa ne diye atıyorum? Eksi diye atıyorum. altı eksi dokuz bölü iki. Yine burada payda eşitleyebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi. iki kere altı on iki. on ikiden dokuz çıktı. üç bölü iki diye yazabiliriz. Bizden ne istemiş? A artı B istemiş. Yani üç bölü iki ile üç bölü ikiyi toplamamızı istiyor. Şimdi kesirli sayılarda toplamanın kuralı neydi? Paydalarının aynı olması gerekiyordu. Eşit mi? Eşit. O halde payları toplayabiliriz. Artı üç artı üçten ne yaptı? altı. Paydamız ne? iki. altıyı ikiye bölersek sonucumuz ne çıkar? üç çıkar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.